on numarada deli ve dahi bilim adamı olan Gotei on üçün bilim endüstrisi başkanı olan Kurosuchi Mayuri'nin kendisi gibi değişik bankayısı olan Konjiki Ashisogi Jizo yer alıyor.
卍解。金色足そぎ地蔵。
Bu bankai Mayuri tarafından özelleştirilmiş değişik bir bankai. Sırf söylemesi bile hoşuma gidiyor. Benim listemde on numarada yer alıyor. dokuz numarada ise suikast biriminin başkanı olan ve ikinci takım kaptanı olan Soifon'un bankayısı olan Jakuhoho Raikoben yer alıyor.
卍解。弱砲来光弁。
Bankai formu kocaman devasa yıkıcı bir roket formunda. Bu bankaisini eski Hueco Mundo kralı olan Baragan ile olan savaşında ortaya çıkarmıştı. Bankai'yi kullanabilmesi için kendini bir yere sabitlemesi lazım. Aksi takdirde elli kiloluk yerden bitme Soifon abla bu itiş gücüne dayanamayıp uçabilir. Yıkıcı gücü dolayısıyla bu bankai benim listemde dokuz numarada yer alıyor. sekiz numarada eski Kenpachi olan Unohana ablamızın bankayısı yer alıyor. yedi numarada ise Muramasa yer alıyor. Kendisi çok uzun yıllar önce daha Byakuya bile yokken Kuchiki klanının varisi olan Koga Kuchiki'nin bankayısı. Bu bankayın özelliği karşı tarafın bankayısını manipüle edip gönderdiği Reiatsu'yla mutlak hipnoza benzer bir özellik taşıyor. Gerçekten de çok güçlü bir özellik. Byakuya kendisinin işini bitirmeseydi Aizen'e rakip olabilir miydi? Bunu tartmak epey bir güç. Kendi kibrine kapılıp Muramasa'yı reddetmeseydi muhtemelen Byakuya onu yenemezdi. Ama garip güzel bir bankai kendisi. altı numarada ise bizlere kendinden nefret ettirip ama ölmeden önce kendisini çok sevdiren, keşke harcanmasaydı dediğimiz karakter olan Ichimori Jin'in bankayısı olan Kamishini no Yari yer alıyor.
卍解。上死にの槍。上死にの槍。武闘。
Bu bankayın özelliği çok hızlı bir şekilde uzayıp kısalabilmesi ve yıkıcı bir güce sahip olması. Eğer ki bankaisi birini delerse ve tekrar kısılırsa o kişiyi yok eden, Reiatsu'sunu içeriden yok eden bir tür zehir yerleştiriyor. Bir tür zehir yerleştiriyor olması onu çok güçlü bir bankai yapıyor. Aizen'i öldürmeye başaran tek kişi Ichimori Jin'dir. Ama tabi sonrasında Aizen Hogyoku sayesinde kozasından tekrar çıkıp Ichimori Jin'e duygusal bir veda etmemize neden olmuş. beş numarada ise animenin baş karakteri olan Ichigo'nun bankayısı olan Tensa Zangetsu yer alıyor.
天鎖斬月。
Genelde animelerde herkes ana karakteri çok sever ama benim bu animede neredeyse en nefret ettiğim karakter Ichigo'dur. Ichigo'nun aptallıklarını bu videoda saymaya gerek yok. Bunun sebebine başka bir videoda değineceğim. Bu kadar nefret etmeme rağmen neden beş numaraya koydum Ichigo'nun Tensa Zangetsu'sunu? Çünkü görünüş ve tasarım olarak siyah tonları çok hoşuma gidiyor. Ayrıca Bankai'sinin verdiği özellik hız ve güç kazandırıyor. Onun haricinde pek de bir olayı yok. dört numarada ise tıpkı Genshin'deki Tartaglia gibi bulunduğu ekibe giren en genç ama en güçlü olma potansiyeli taşıyan Hitsugaya Toshiro'nun Bankai'si olan Daigran Hyorinmaru yer alıyor.
卍解大グレン少林丸。
Bu bankayı buz tipi bir ejderha formu veriyor. Buzdan pençeler ve kanatlar gerçekten de güzel görünüyor. Anime serisinde pek de güçlü gösterilmese bile tasarımsal olarak suyu dondurabilmesi ve buza hükmedebilmesi gerçekten de güzeldi. Kendisinin tek dezavantajı kullanan kişinin tecrübesiz olması. Aynı zamanda Hitsugaya'nın kankisi vardı. Onunla beraber tek bir bankayı iki kişi kullanabiliyordu. Ama bu Gotei on üç kurallarına aykırı olduğundan Hiyori Mori'ye sahip olmak için kankisini bir düelloda kendi elleriyle öldürmek zorunda kalmıştı. üç numarada ise Gotei on üçün bin yıllık başkanı olan Yamaji dedenin bankayısı olan Zanka no Tachi yer alıyor.
挽回残家の太刀。
挽回、あの焼け焦げた小さな刀が。
Bu kılıcın Shikai formu bile muazzam derecede güçlü ve havalı olmasına rağmen bir de üstüne üstlük Bankai formu var. Bu Bankai formunda ise tüm alev gücünü kılıcın içerisinde toparlıyor ve dışarı hiçbir alev vesaire yansımıyor. Ancak dokunduğu her şeyi nükleer bir biçimde yakıyor. Yamaji dedenin Ryujin Jakka'sının muazzam gücüne bizi animede bir hayli doyurdular. Dede madem bu kadar güçlüydü nasıl bir Quincy'den tek yedi? Bu konuyu da başka bir videoda anlatayım sizlere. Benim listemde Yamaji dedenin Bankai'si üç numarada yer alıyor. iki numarada Kuchiki klanının son varisi ve lideri Kuchiki Byakuya yer alıyor. Senbonzakura Kageyoshi gerçekten de benim en sevdiğim bankaylar arasında yer alıyor.
挽回千本桜景義。
Gerek güçlü olması, gerekse kiraz ağacı yapraklarına benzemesi, gerekse ikinci formu olan Senkei infaz çemberi birebir düelloda kendi elleriyle infaz etmeyi istediği kişiler için oluşturulmuş, savunmayı bırakıp saldırıya odaklanan bir form. Son formu olan bir kuşa benzeyen Shuki Hakuteiken var. Bu da hollowlaşmış Ichigo'ya karşı kullandığı tüm gücünü son bir hamleye aktaran müthiş bir özellik. Bir numarada benim en çok sevdiğim ve en güzel bankai olan Kuchiki Rukia'nın bankayısı Hakka no Togame yer alıyor.
挽回。白下の咎め。
Bu bankayı zaten animede Sodene Shirayuki en güzel buz tipi Zanpakuto olarak geçiyor. Bankai formu da hakkını veriyor. Rakibini mutlak sıfır yani eksi iki yüz yetmiş bir derecede donduruyor. Gerçekten de muhteşem güçlü ve güzel bir bankai. Bu bankayı abisini deşen Asnot'ta karşı kullanmıştı. Birebir de onun işini bitirmeye başarmıştı. Benim listemdeki en sevdiğim bankai buydu. Evet arkadaşlar, video bu kadar, liste bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz bu liste hakkında? Gelin yorumlarda hep beraber tartışalım. Videonun başında da söylediğim gibi bu benim kişisel zevkime uygun bir listedir. Katılırsınız, katılmazsınız. Yok işte şunu niye koymadın, bunu niye koymadın diyebilirsiniz. Yorumlarda yazın. Tartışalım hep beraber. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.